Bugün birlikte peynirli fırın karnabahar yapacağız. Bunun için küçük bir baş böyle karnabaharım vardı. Onları parçalara ayırıp bir on dakika kadar sıcak suda haşladım. Burada bir kase dolusu beyaz peynirim var. Yanına da iki üç dal kadar yeşil soğanın, taze soğanımızın bu yeşil kısımlarından doğradım. Diğer malzemelerimizde beş yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. iki adet yumurta. Burada iki yemek kaşığı un var. Dilediğiniz bir un çeşidi kullanabilirsiniz. Ben kara buğday unu kullanacağım. Burada da iki yemek kaşığı dolusu susamımız, muskat kullanacağım. Ayrıca üç dört yemek kaşığı zeytinyağımız var ve yarım çay bardağı da sütümüz var. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Karıştırma kabımın içerisine önce yumurtalarımı ilave ediyorum. Ardından yoğurdumuzu ve sütü de ekliyorum. Ve üçünü birlikte iyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine unumuzu ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı da ekleyelim. Bir daha karıştırıyorum ve peynirle soğanlarımı da ekliyorum. Son olarak da susamımız ve muskatımız kaldı. Bunları da eklediğimizde harcımız hazır olacak. Susamı komple içine atıyorum. Muskatı da rendeliyoruz. Şöyle bir miktar, çok olmayacak şekilde muskat rendesi yapıyorum içerisine. Ve sonra malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Fırın kabımın içerisine yağlı kağıt serdim ve karnabaharlarımı ilave ettim. Şimdi büyük boyda olan karnabaharlarımı ortadan keserek biraz daha küçültüyorum. Karnabaharlarımızın üzerinden tuz gezdiriyoruz ve biraz da karabiber gezdireceğim. Ben iç harcıma ayrıca tuz eklemedim. Siz dilerseniz peyniriniz tuzsuzsa buraya da tuz ilave edebilirsiniz. Artık hazırladığımız harcı karnabaharlarımın üzerine döküyorum. Ve iyice karıştırarak her yerine bu harcın değmesini sağlıyorum. Yemeğimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Bu şekilde üzeri de kızardı. Artık servis edebiliriz. Peynirli karnabaharımız servise hazır. Afiyet olsun.